Bir dakika. Bunun adı neydi ya? Bucky Shot. Bucky işte. Ha, Buckshot'mış. Hadi. Selamlar arkadaşlar. Sesim nasıl? Bu çocuğun aklını almaya geldik. Vay. Ruletinho. He? Ruletinho moruk. Ne oynayayım? Sky mı? Biliyoruz. Bu ne? Ya bu ne? Şimdi şu adama bir rulette bir yargı vermem gerekiyor. Dalgı, yargı. Selamünaleyküm. İmzalayayım. Feragatnameyi göster kardeşim. İmzalayayım. Sadece 6. Aa, baştan mı yazacağım bir de? 6 yok mu? Tek atarım gibi ha. İki boş bir dolu. Yazmana gerek yok kardeşim. Biz zaten biliyoruz bunu. İki boş bir dolu. Fişekleri bilinmeyen sırada yerleştiriyorum. Yerleştirdim kardeşim. Ah. Bir kezden boştu. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Ya orospu çocuğu böyle bir şey olabilir mi ya? Nasıl ya? İki boştu kanka. Hepsi boş şimdi. Oyna. Bir de bana sıkıyor ya. Bu sefer boş, %100 eminiz zaten. Bekle, bu sayı nasıl ilk turdu? Şike yaptın. İlk mermi nasıl dolu olabilir ki yani? Aha, 3 dolu 2 boş. Hadi hadi, 3 gerçek fişek 2 kurşu kuru sıkı bilmem ne hadi. Gizli gizli koy bakayım mermileri.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Arda arda asla iki tane de boş olmaz kardeşim. Algoritma. Krupiyer. Aman, kim hepsi dolu. Hayır. Arda arda koymuşlar. Hayır. Ama bu şike. Kendine sıkıyor. <laughs> Enayi. Yazılım işte kanka. Öldün ki. Öldün ki. Öldün ki. Easy. Geç. Next round. Geç. Çok kolaydı. Aptal kurşunları da saymıyor umarım. İtemli mi? Hadi bakalım. Biraz item ver bana. İtemli olunca daha sarıyor kanka. Bak şimdi. Aha iki. Ha, kişi başı iki eşya ver kanka. Hadi sal beni, hadi eşyamı ver, hadi caz yapma ya. Ver hadi ver. Ha. Oo. Ama sıkıntı, mermiyi görecek bir şeyim yok. Bir dolu bir boş. Hı, keşke önce sen başladın ya. Bir şey diyeyim mi? İlk mermi her zaman doludur. Hasta la vista baby. Nake. Boşa gitti ya. Kötü oldu bak. Kendime sıkacaktım ya. Of, vurma vurma. Aman bir canımı aldın. Neyse ki can dolduracak bir şeyim var elimde. Küçük bir heal. Kelepçe. Bu ne kanka? God. Neymiş oğlum o? Ha, alamıyormuşuz. Bir tane daha bundan var. Kaç dolu kaç boş göster bakayım. O 2. 2'ye 2'ye. Demin ilk mermi neydi kanka? İlk mermi doluydu değil mi? Ay boştu. İzle şimdi. İzle. Yakalım bir tane cuvara. Sigara içmek sağlığa zararlıdır arkadaşlar. İlk mermi bu sefer bir saniye bekle. Dur. Geri koy. Geri koy silah. Geri nasıl koyuyor? Geri koyma yok mu? Hayır ya. O zaman sıkıyoruz kardeşim. İşte bu ya. Kaldı mı bir dolu? Aslanım bak önce kendine sıkacak. Boş çıkacak. Abi bir dakika. Bakacakmış içine. Mermiyi gördü. Boş olduğunu biliyor. Cam basacak tabii ki her zaman. Cam bas.
Allah Allah. Hakikaten boş oğlum. Tamam. Bir boş bir dolu. Ne? <laughs> Enayi. Enayi, enayi, enayi. Elim artık açıldı benim ya. Nasıl? Öyle. Ayda. Bu da boş zaten. Salak amına. Bu da boş. Boşu da bana sık kanka. Bak ama kendini sıkıyor. Bu da boş. Sal, sal moruk. Sal beni kelepçemi çözse. Şimdi bitirme vuruşu yapacağız. Ya şundan verme. Allah, hiç hoş değil böyle şeyler. 3 dolu 2 boş. Bak bu güzel bir oran, tamam mı? Tactical Gaming. Doldurdun mu koçum? Bak ezan da okunuyor. Sen şunu bir tak bakayım bir dakika. Bir dakika. Önce içelim şunu, bir tane düşsün kanka. Bak muhtemelen dolu olan düşecek. Demiştim. Dolu gitti. Şimdi bunu kelepçe diyoruz. Tak kardeşim kendine tak. Aynen. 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 Şunu kafana sıkıyoruz şimdi bak. Tak. İşte bu kadar. Şimdiki mermi bir tane dolu kaldı sadece. 3'e 2 idi diye hatırlıyorum. İnşallah öyledir. Bir dolu mermimiz kaldı. Ellerim kollarım bağlı kardeşim. Yapacak hiçbir şey yok. Kendime sıkacağım tabii ki çünkü boş. Ananı sikeyim. <laughs> Sanırım sandalyeyi kırdım. <laughs> Bakayım. Düzeltiyoruz. <laughs> Ucuza sandalye alırsan böyle olur amına. Bir şey yok gibi. Sağlam gibi. Tamam. <laughs> Sorun yok. Sorun yok. Hala yaşıyor. Aa, biraz kırılmış ama galiba. Evet. Bir tık kırılmış. Neyse bir şey olmaz. Şimdi. Kaçtı ha? 3'e 3. Gibi. Bir bakalım. Dolu. Kafana sıkıyorum kardeşim. Kendine çok iyi bak. Önce cam basalım. Tamam, tamam. Kafana sıkıyorum. Sandalyemizi kırdık ya. İşe bak.
Desteği. Bel desteğiyle kırık olayı çözdük. Çok sıcak. Çok sıcak. Anı birazcık daha sabitleyelim. Daha esintisiyle. Ne yaptı şimdi? Boşa attı. Doluyla benim vuracak. Bu sefer kendimi geriye uzatamam çünkü sandalye kırılıyor. Basalım. Ne kaldı? Muhtemelen hala dolu. Bir tane var. 3'e 2 idi. 3'e 2 miydi Eren ya? Bakmadım amına koyayım. Şöyle yapalım. Lanet olsun. <laughs> Bir bir vallahi. Aa, dolu yattık, güzel. Yattık, dolu kalmadı. Zaten mermi bitmiş. Son mermiymiş burada. Aha. Oo. 5'e 2. Bu el bitiyor bu oyun. Bu el bu oyun bitiyor aga. Bu el bu oyun bitiyor. İzle şimdi. Önce kelepçeyi takıyorsun çocuğa. Kafasına bir mermi sıkıyorsun. Biliyordum boş çıkacağını. Yer mi lan? Ha? Yer mi? Şimdi. Şimdi sıkıyorsun aslında. <laughs> Ha, gördün mü? Şimdi al içine. Ha, ha, ha. Güzel. Biri boş. 5 dolu.
Na festa do fim de semana.
Os amigos de droga, que de treta, os amigos de.
Beni isteyen ne demek ya? Kendine mi sıktı o enayi? Geri zekalı amına. Aa bir dakika, az önce boş mu çıktı? Yo. Dolu işte. Kardeşim deli misin oğlum? Delirtme beni ha. Oğlum nereye attın fotoğrafımı ya? Eren bak bozuşacağız. Bozuşacağız. Kişisel verilerin paylaşımı çok ayıp. Ay zekaya giydirmişler ya. Aa boş geldi lan. Şansa bak. <laughs> Örümcekli bir. <laughs> Oğlum ya. Öldü kanka. Yallah lobiye. Kolaydı. Daha gitmiyorsun diyor ya.
Evet, son aşamaya geldik. Hadi kanka. Olur, dans edelim bebeğim.
Os amigos de crack, pede de treta, os amigos de crack, pede de treta.
Hazır itemleri ver. 4 eşya güzel. Kelepçelere bak, çok iyi. Eşya mı var? Bir boş bir dolu. Muhtemelen bunun boş olduğunu varsayıyorum. İlk mermi zaman boştur çünkü. Bunun da boş olma ihtimali yüksek. Ama kafana sıkacağım. Kahretsin. Kahretsin. Bir de double vuracak. Tabii ya kardeşim. Vur vur vur. Değil mi? Biri bana benziyor bayağı. Okey kardeş, okey, okey. Pis oynuyorsun demek. Pis oynuyorsun. Ben de pis oynarım. 4 tane kelepçem var. <laughs> Burada 2, 4, 4 dolu, 5 boş. Yok, 4 dolu, 4 boş galiba. Bir şeydi bu ya. Güzel hamleler yapmamız lazım. Yok. Tak bakalım koçum. Yapacağımı biliyorsun değil mi? Biliyorsun tabii. Bir sürü şey var bu arada. Kelepçelisin. Ellerin kolların bağlı. Bence. Büyük. Kelepçe zaten kelepçeli olduğu için kullanamıyorum. Kafana sıkıyorum. Çünkü bu da dolu. Bir tane boş kaldı. Dolu zaten hepsi. Ne yapıyorsun? Boşu attı. Artık full dolu. Allah. Kafama sıkacak. Derken Beklemiyordum ha. Lan mermileri sayıyormuş. 3'e 2'ye tamam. 3 dolu 2 boş. Bakalım ne varmış içinde. Hop. Dolu. Hı, şunu bir tak. Taktım mı? Güzel yakıştı kardeşim. Buyurun. Kafana bir iki damage atalım. Gel. Headshot. İyi mermi. Ellerin kolların bağlı kardeşim. Farkındayız. Bir mermi atıyoruz çünkü boş olabilir. Derken dolu çıktı. Muhtemelen bu boş. Evet bebeğim. <laughs> Dolu. İzle.
Clima perfeito, noite enluarada.
Muhtemelen dediğim mük. Canı kaldı. Hadi bakalım yak şu canlarını. Hazırım kanka. Canlar gözükmeyecek. Bunun farkındayız.
Os amigos de droga, pede de treta, os amigos de droga, pede de treta.
Tamam 3 canın oldu biliyoruz. 4 canın oldu. Ben de Real'de yakıyorum. Real'de can basıyorum bir saniye.
Ela tá cheia de Deus.
Çıktı boş. Bir tur daha oyna. Ne bitti? Tamam. Güzel itemler oyun döndürür. Kelepçe verme artık. Bir sürü var zaten. Damage vermedi ya. Adamın 4 canı var. 4 dolu var. 2 boş var. 4 dolu 2 boş. 4 dolu 2 boş. 3 dolu sanırım. Boş galiba. Dolu. İyi ki dolu değil mi? <laughs> Çözdü Eren oyunu. Hemen. Olamaz oğlum. 4 canı vardı. 3 kaldı. Benim de gitti bu arada. Aa! Kendine mi sıktı oğlum bu amına koyayım? Kolay para bebeğim.
Hadi. Hadi daha da kapışmazsınız bende öyle kolay kolay. Hadi geç, hadi çıkmak için herhangi bir tuşa basıyorum, olmuyor, oldu. Haydi.